Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyam yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Kadir gecelerinin ikincisindeyiz. Aynı zamanda Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın şehit olduğu geceyi, sabahı derk edeceğiz. Birinci Kadir Gecesi'nde huzurlarınıza Emir-el Mümininin mazlumiyetinden söz ettik. İmam Hadi aleyhissalatü vesselam dedesi Emir-el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın mazlumiyeti hakkında ziyaretnamesinde şöyle buyuruyor. Esselamu aleyke ya veliyallah. Selam olsun sana ey Allah'ın velisi. Ente evvelul mezlum. Sen ilk mazlumsun. Ve evvelu men gusibe hakkah. Ve ilk hakkı gasp olunan sensin. Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam kendi tabiriyle yeryüzünün çakılları sayısınca bana zulm edildi buyurması gerçekten o yüce şahsiyetin hakkında ne kadar çok zulüm edildiğinin nişanesidir. Emir el-Müminine edilen onca zulümlerden birisi de o yüce şahsiyetin yalnızlığa itilmesi oldu. Öyle bir yalnızlık ki, öyle bir terk edilme ki hadiste şöyle naklolunmuştur. İrtedden nasu ba'den nebiyyi illa selâsete nefer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem'den sonra şu üç kişi dışında tüm insanlar dinden saptı, haktan saptı, hakkı terk etti. Miktat bin Esved, Ebu Zar-ı Gıffari ve Salman-ı Farsi. Bu üçü dışında tüm ümmet, tüm o günün insanları haktan yüz çevirdiler. Emir el-Müminini terk ettiler.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem hicretin üçüncü yılında ve enzir eşiretekel akrabeyn ayetinden sonra, bu inzar ayetinden sonra ömrünün sonuna kadar her bulduğu fırsatta Emir el-Müminini halka tanıttı. Onun fazilet ve azametini sık sık insanlara anlattı. Fakat tüm bunlara rağmen Peygamberimizin vefatından hemen sonra Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselama tarihin sayfalarına siyah leke olarak kazınacak zulümler ettiler. Öyle ki şu saydığımız üç kişiden hariç hepsi hakkı terk ettiler. Sadece bu üç kişi kalabilmişti hakkın, hakikatin yanında. Hatta ashabtan onun, yani Emir el-Mümininin herkesten daha çok din, şeriat, ilahi ahkama vakıf olduğunu bilmelerine rağmen Emir el-Mümininden gidip fıkhi sorularını dahi sormaz olmuşlardı. Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselamın yalnızlığa itilip ve terk edilme meselesi tarihin önemli ve hassas meselelerinden birisidir. Ehl-i sünnet kaynakları bu gerçekleri şöyle dile getirmiştir. Ehl-i sünnetin meşhur alimlerinden İbni Ebil Hadid-i Mu'tezili şöyle yazıyor. Ali kerremallahu veche eşi Fatıma'yı geceleri merkebe bindirip Ensar'ın evini dolaşarak yardım istiyordu. Yani peygamberden sonra o kadar Emir el Müminin yalnızlaştırıldı ki, hakkı gasp olundu ki eşiyle birlikte Ansar'ın kapısını çalıyordular. Hakkın yanında yer alın, hakkımız gasp ediliyor. Hepiniz duydunuz, peygamber beni bu göreve layık görmüştü. Biraz insafı olan bu tarihi gerçekleri inkar edemez. Peygamberden hemen sonra Hazreti Zehra salamullah aleyhadan hariç hiç kimse Emir el Müminin Ali ibn Ebi Talib'in hakkını savunmadı. Fatıma salamullah aleyha Ansar'ın evini dolaşarak yardım istiyordu. Yani Peygamberin Emir el Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam hakkında buyurduğu onca medhiye ve övgüler adeta görülmezlikten geliniyordu, unutulmuştu. Sanki Peygamber altı ay boyunca İmam Ali, Hazreti Zehra, İmam Hasan ve İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselamın kapısının önünde durup tethir ayetini okuduğunu hiç görüp duymamışlardı. Tethir ayeti innema yuridillahu liyuzhibe ankumur ritse ehlel beyt ve yutahhirakum tathira. Ey ehli beyt, Allah sizden tüm çirkinlikleri, kötülükleri giderdi, sizi tertemiz pak kıldı. Bu ayet indikten sonra Peygamber altı ay Emir el Müminin evinin önünde durup bu ayeti tilavet ediyordu. Yani ashaba bir mesaj veriyordu. O günün insanlarına bir mesaj iletiyordu. Yani bunlar Allah'ın temiz kıldığı kişilerdir. Bunlar Allah'ın hüccetleridir yeryüzünde. Sanki ümmet bunu görmemişti. Sanki hiç bu olay yaşanmadı. Ensar'ın Hazreti Zehra salamullah aleyhaya verdiği cevap ne olmuştu? Ey peygamberin kızı, biz artık şu şahısa Ebu Bekir'e biat ettik. Eşin ve amcanın oğlu Ali Ebu Bekir'den önce davransaydı ona biat ederdik. Verilen cevap bu olmuştu. Bundan daha kötüsü bu zulüm ve işkence ile yetinmeyerek Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam ve Ehli Beyt'e baskı ve tehditlerle rahatsız etmeye başladılar. Ehli Beyt'e büyük bir baskı ve tehdit oluşturdular. Tarih kitaplarında şöyle yazılmıştır. Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam Sakife olayından sonra Ebu Bekir'e biat etmedi. Ebu Bekir'e biat etmek için Emir el-Müminini Ebu Bekir'in yanına götürdüler. Zorla götürdüler. فَقَالَ لَهُ عُمَرُ بَايِعْ. Ömer dedi ki ya Ali biat et. فَقَالَ لَهُ عَلِيٌّ aleyhissalatü vesselam فَاِنْ أَنَا لَمْ أَفْعَلْ فَمَهْ. Ey Ömer, eğer biat etmezsem ne olacak?
Fekale lehu Ömer'u izen azribe vallahi unukake. Ömer yemin ediyor. Vallahi biat etmez isense boynunu vururuz senin. Seni öldüreceğiz biat etmezsense. Fekale lehu Aliyyun aleyhissalatu vesselam. Emir el-Müminin İmam Ali aleyhissalatu vesselam Ömer'e şöyle dedi. İzen vallahi ekunu abdallahil mektule ve aha Resulillah. Ey Ömer, eğer benim boynumu vurur iseniz, beni öldürür iseniz Allah'a yeminler olsun. Allah'ın kulu ve peygamberin kardeşini öldürmüş olursunuz. Ben Allah'ın kuluyum ve peygamberin kardeşiyim. Hepiniz adeta şahit olmuştunuz. Peygamber beni kendisine kardeş seçti. Fekale Ömer'u, Ömer ise şöyle dedi. Amma Abdullahil mektulu fenaam. Allah'ın kulu olmanda bir sıkıntı yoktur. Tamam, Allah'ın kulusun. Ve amma ahu Resulillah fela. Ama Resulullah'ın kardeşi olduğunuzu kabul etmiyoruz. Yani bunlar Emir el-Müminini peygamberin kardeşi olarak dahi görmek istemiyordular, duymak istemiyordular. Hatta gâleha selâsen, üç defa tekrarladı. Peygamberin kardeşi değilsin sen. Ve tüm bu konuşmalar Ebu Bekir'in huzurunda gerçekleşiyor. Ebu Bekir hiçbir şey demeden sessiz kaldı. Dikkat edin tarihin nakline, ayetin şehadetiyle peygamberin nefsi ve canı olan Emir el Müminin peygamberden sonra o kadar mazlumlaşıyor ki ölümle tehdit ediliyor. Tüm bu olaylar ümmetin gözü önünde gerçekleşiyor. Herkesin gözleri önünde, o gün Medine halkının gözleri önünde bunlar gerçekleşiyor. Bu zulüm ve cinayetlere sadece Hazreti Zehra salamullah aleyha karşı koyup savundu. Hadislerimizde şöyle naklolunmuştur. Fatıma İmam Ali ile halkın arasına girdi. Gelip İmam Ali'yi götürmek istediklerinde Hazreti Zehra salamullahi aleyha araya girdi. Kunfuz, Ömer'in hizmetçisi Kunfuz elindeki kırbaçla Fatıma'nın kollarına vurdu.
Fatıma şehit olunca o kırbaç izleri onun kollarındaydı, bazularındaydı. Yine tarih kitaplarımızda şöyle naklolmuştur. Ömer hilafeti döneminde Kunfuz'u istisna ederek tüm valilerinin servetinin yarısına el koydu. Abbas, Emir el-Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'a Ömer neden Kunfuz'u istisna etti? Kunfuz da valilerinden birisiydi. Niçin Kunfuz'un malının yarısını almadı diye sorduğunda Emir el-Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam etrafına bakındı. O kadar büyük baskı, o kadar büyük zulüm vardı ki Emir el-Muminin o kadar mazlum edilmişti ki hatta rahat bir şekilde konuşamıyordu dahi. Etrafına bakınıyordu ki halifenin adamlarından var mı burada? Daha sonra Emir el-Mumininin gözleri yaşardı ve şöyle buyurdu. Ömer Kunfuz'u istisna etmekle Fatıma'ya yaptıklarından dolayı mükafatlandırdı onu. Emir el-Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadıklarına baktığımızda ben herkesten daha mazlumum, bana herkesten daha çok zulüm edildiği buyruğu ne kadar da isabetli bir sözdür. Emir el-Muminin İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam tarihin ilk mazlumudur denilmesinin manası da şudur. Yani öyle bir zulüm edildi ki hiç kimseye yeryüzünde böylesi bir zulüm edilmedi, görülmedi. Belki Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem deseydi ümmete benden sonra Ali'ye zulmedin, bu kadar zulüm edemezlerdi. Böylesi zulüm ettiler Ehl-i Beyt'e. Kur'an'ın tabiriyle peygamberin canı konumunda Emir el-Muminin. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellemin şehadetiyle ilmin şehri olan Emir el Müminin yirmi beş yıl ev hapsine mahkum edildi. yirmi beş yıl. Bu yirmi beş yılın kendisi en büyük zulümdü. İnsanlar dinden bihaber olmaya başladılar. Dini, şeriatı peygamberin gerçek buyruklarından mahrum edildiler. İnsanlar dine giren bidatlardan bihaber olup din olduğunu sandılar. Çünkü Allah'ın ilmini, peygamberin ilmini, ilmin şehrini hapsettiler. İzin vermediler insanlar bu ilim şehrine gidip ilim alsınlar, dini, şeriatı, Kur'an'ı öğrensinler.
Bu yirmi beş yıl zarfında dine o kadar bidat yerleştirdiler ki Emir el-Müminin hilafete geldiğinde o bidatları kaldıramadı. O kadar kemikleşti toplumun içerisinde. Allah bizleri Emir el-Müminine tabi olan Şialardan karar kılsın. Allah bizleri Emir el-Mümininin yaşamıyla yaşayıp onun şehadetiyle vefat eden, şehit olan müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.